Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Bugün dokuz Mayıs iki bin yirmi üç ve bugün Rusya ve pek çok eski Sovyet ülkesinde Zafer Bayramı olarak kutlanan gün. Bugün Nazi Almanyası'nın kayıtsız şartsız teslim olduğu günün yetmiş sekizinci yıl dönümü ve Sovyet ordularının Nazi Almanyası'nı bozguna uğratışının da yetmiş sekizinci yıl dönümü. Bugün Rusya'da özellikle son derece kutsal bir gün olarak kabul edilir. Yani Rusya'daki bayramlar içinde dokuz Mayıs'ın özel bir yeri vardır. Ee, onun dışında Ukrayna'da da yakın zamanlara kadar dokuz Mayıs tarihi Zafer Bayramı olarak kutlanıyordu. Fakat daha sonra bu değişti. Neden değişti? Bundan da birazdan bahsedeceğiz. E, fakat şunu söyleyelim. E, buralarda da tarihi konular, özellikle İkinci Dünya Savaşı konusu Rusya ve Ukrayna gibi ülkelerde son derece siyasi bir konudur. Yani nasıl ki bizde bin dokuz yüz on beş Ermeni meselesi vesaire bu tarz konular böyle bir Hititleri, Sümerleri falan tartışmaya benzemiyorsa, yani son derece siyasi bir konu ise aynı şekilde bu ülkelerde de İkinci Dünya Savaşı konusu gayet güncel siyasetle bağlantılı bir konu. Bunun neden böyle olduğuna birazdan değineceğiz. Öncelikle dokuz Mayıs ve Nazi Almanyası'nın bozguna uğratılışı nedir? Buna kısaca değinecek olursak. Şimdi Avrupa'da savaşın bitişi konusunda, yani Nazi Almanyası'nın teslim oluşu konusunda birkaç farklı tarih verilir. Şimdi öncesinde Alman diktatör Adolf Hitler Berlin'de sığınağındadır ve sığınağı ve Berlin Rus kuşatması altındadır ve Hitler oradan kurtulamayacağını anlayınca otuz Nisan bin dokuz yüz kırk beşte intihar eder ve intihar etmeden önce bir vasiyet hazırlar ve Führerlik makamını ikiye ayırır. Başbakanlık ve Cumhurbaşkanlığı olarak Başbakanlığı Propaganda Bakanı Goebbels'e verir. Cumhurbaşkanlığını ise o esnada Almanya'nın kuzeyinde Flensburg limanında bulunan Amiral Karl Dönitz'e verir. Goebbels zaten başbakanlığı alan Goebbels zaten o da ertesi gün intihar edecektir, bir Mayıs günü ve iki Mayıs günü de Berlin Sovyet kuvvetlerinin eline geçecektir. Fakat Almanya'nın kuzeyinde o esnada direniş devam eder. E, Cumhurbaşkanlığı e, unvanını devralmış olan Amiral Karl Dönitz, yani Hitler'in e, veliahtı e, olan Karl Dönitz, e, ilk başta Amerikalılardan destek alarak, yani hadi hep beraber komünizme karşı çarpışalım diyerek Amerikalılardan destek alacağını umar. Yani savaş rüzgarlarının biraz tersine döneceğini ümit eder. Fakat birkaç gün şöyle bir gayret ettikten sonra durumun e, hiçbir çıkışının, bir ümidinin olmadığını görür ve teslim olmaya karar verir. E, bunun üzerine yedi Mayıs tarihinde e, Alman ordularının komutanlarından General Jodl, e, General Alfred Jodl, Belçika'ya gider ve Belçika'daki Amerikan karargahı Reims'te e, teslim anlaşmasını imzalar. E, ve orada Amerikan komutanı General Eisenhower vardır. Fakat Eisenhower başka bir odada bulunur. Makam odasından dışarı hiç çıkmaz. Nazileri hiç muhatap e, almaz. Nazi komutanları orada daha düşük rütbeli olan e, Amerikan, İngiliz, Fransız ve Sovyet komutanlarının, yani Eisenhower'dan daha böyle düşük rütbeli olan komutanların huzurunda teslim anlaşmasını imzalarlar. Ve e, General Jodl, yani İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın en kanlı operasyonlarını yürütmüş olan e, bu komutan e, teslim anlaşma metnini imzaladıktan sonra e, İngilizcesi de biraz kıttır ve şey söyler. Yani normalde çünkü e, oradaki müttefik komutanlar şey söyler. Tamam, anlaşmayı imzaladınız, şimdi artık burayı terk edin e, derler. E, fakat e, oradan masadan kalkmadan önce Alfred Jodl şey söyler. E, kıt İngilizcesiyle "May I say a word" der. Yani bir şey söyleyebilir miyim? Bunlar da şöyle başlarıyla onaylar ve Alfred Jodl kalan kısmı Almanca olarak söyler ve şunu söyler. Savaşta Alman halkı çok büyük acılar çekti ve benim sizden en büyük ricam, tek ricam Alman halkına karşı merhametli olun der. E, müttefik komutanlar böyle birbirlerine bakarlar, tek kelime etmezler, hiçbir yorumda bulunmazlar ve Alfred Jodl oradan gider. Jodl'un kendisi de zaten daha sonra tutuklanacak ve Nürnberg Mahkemesi'nde savaş suçlusu olarak yargılanıp idam edilecektir. E, fakat e, bu anlaşma Rusya'nın tepkisini çeker. Çünkü Ruslar, daha doğrusu Sovyetler Birliği der ki Nazilere karşı bütün mücadeleyi yapan biziz. Kan döken, yani So- Sovyet ülkesi mahvoldu bu savaş sırasında. E, bütün mücadeleyi de biz verdik. O nedenle teslim anlaşması bizim huzurumuzda olacak der Sovyetler Birliği. E, ve ayrıca zaten bu yedi Mayıs'ta imzalanan anlaşma tam bir teslim anlaşması değil. Yani teslimden ziyade silah bırakma, ateş kesme gibi bir şey. Sovyetler der ki hayır, burada tam olarak Almanya'nın kayıtsız şartsız teslim olduğu hükmünün olduğu bir anlaşma imzalanmalı der. Ve o esnada Berlin artık Sovyet kuvvetlerinin elindedir ve bunun üzerine ertesi gün sekiz Mayıs tarihinde bu sefer bir gün önce General Jodl, ertesi gün bu sefer Mareşal, yani Alman ordularının başında bulunan komutan e, Feldmarschall e, Wilhelm von Keitel e, kuzeyden, yani e, Alman ordularının hala direniş gösterdiği kuzeyden e, bir Sovyet uçağıyla Berlin'e gelir. Sovyet uçağının e, Sovyet işgalindeki Berlin'e gelir ve orada savaşın galibi olan Sovyet orduları başkomutanı e, komutanı Mareşal Zhukov'un bulunduğu e, toplantı odasından içeriye girer ve Mareşal Zhukov gayet böyle aşağılayıcı bir tavır takınır buna.
Ve Zhukov e, bu esnada salonun e, ilerisinde bir masada, yanında böyle Amerikan, İngiliz e, ve Fransız komutanlarla beraberdir. E, ve e, Wilhelm Keitel içeriye girdiği zaman e, böyle e, Mareşal edasıyla bir şey yapar, selam durur. E, bunlar gayet küçümseyici tavır takınır. Hiç e, yani Sovyet Mareşali ayağa kalkmaz e, ve şey söyler. Anlaşma metnini okudunuz mu der. Bu da evet okudum der e, Nazi e, komutanı. Tamam der. Öyleyse siz şurada kapının oradaki masada imzalayın der. E, yani onu kendisiyle aynı masaya kabul etmez. Ve Alfred Jodl'a önce kapının oradaki masada imzalatılır teslim anlaşması. Sonra ona e, e, pardon önce e, özür dilerim in, e, metni inceleme şeysini önce der siz orada oturun inceleyin. Bunlar metni orada okur e, incelerler. Sonra der ki e, imzalayacaksanız imzalamak için de bu masaya gelin der. Yani iyice böyle bir e, aşağılayıcı muamelede bulunur ve e, Mareşal Jodl onun önüne gelir. Orada teslim anlaşmasını imzalar ve e, Mareşal Zhukov ona tamam şimdi burayı terk edin der ve kutlamalar yapılır. İşte bu anlaşmanın imzalandığı tarih sekiz Mayıs, fakat gece yarısına yakın bir saattir. Yani Orta Avrupa saatiyle Berlin'deki ve Orta Avrupa'daki saat dilimine göre bu tarih sekiz Mayıs'a denk düşer. Rusya ve eski Sovyet ülkelerinde ise bu tarih dokuz Mayıs'a, dokuz Mayıs günü sabahın erken saatlerine denk düşer. O nedenle bin dokuz yüz kırk beşten bugüne Orta Avrupa ülkeleri, Orta ve Batı Avrupa ülkeleri Zafer Bayramı olarak sekiz Mayıs tarihini kutlarken Rusya ve eski Sovyet ülkeleri dokuz Mayıs'ı kutlar. Ukrayna'da da e, genelde şeye kadar, yani bu iki bin on dört yılında Batı yanlarının yaptığı bu ihtilale kadar, Batı yanları bir ihtilal yapmıştı iki bin on dörtte ve onun hemen ardından Rusya Ukrayna'nın Kırım Yarımadası'nı ele geçirmişti. Rusya ile Ukrayna fiilen savaş haline girmişti. O tarihlere kadar e, Ukrayna'da da Zafer Bayramı iki bin on dört, e, şey, e, o tarihte de, o tarihe kadar Ukrayna'da da Zafer Bayramı dokuz Mayıs'ta kutlanıyordu. E, fakat daha sonra Ukrayna'nın yeni yönetimi Rusya ile farklılaşma yoluna gitmek istedi ve e, o zamanki Cumhurbaşkanı Poroshenko iki bin on beşten itibaren Zafer Bayramı'nı sekiz Mayıs'a kaydırdı ve Ukrayna'da bu tema daha ziyade bir Zafer Bayramı havasıyla değil de anı günü, yani biraz daha böyle matem günü, ölenleri anma günü şeklinde anılmaya başlandı. E, şimdi Rusya bu zaferden ötürü e, tabii büyük gurur duyuyor ve e, bu konu neden e, peki e, politize bir konu? E, şu açıdan e, bir kere savaşa bakacak olursak İkinci Dünya Savaşı'nda en ağır yükü çeken ülke Sovyetler Birliği olmuş ve İkinci Dünya Savaşı'nda elli milyona yakın insan dünya genelinde ölüyor. Sovyetler Birliği ise asker ve sivil Sovyetlerin verdiği kayıp e, yirmi sekiz milyon civarında. Yani E, Sovyetler tek başına bütün kayıpların yarıdan fazlasını vermiş. Ayrıca e, bugünkü Rusya e, kendisini Sovyetlerin devamı olarak gördüğü için Putin diyor ki eğer Sovyetler Birliği olmasaydı Avrupa faşizmden kurtulamazdı. Sizi biz kurtardık. Dolayısıyla bugünkü Rusya'nın da Avrupa siyasetinde daha fazla ağırlığının olması lazım diyor. Ayrıca Batı'dan sürekli Rusya'yı çevreleme girişimleri olduğu için de Kremlin yönetimi kendi kamuoyuna bakın diyor. Dün, görüyorsunuz dün düşman işte o zaman Nazi Almanya'sıydı. O zaman silahla yapıyorlardı. Şimdi işte başka yöntemlerle yapıyorlar. Dün de bizi kuşatmaya çalışıyorlardı. Bugün de kuşatmaya çalışıyorlar diyerek kendi kamuoyunu seferber ediyor. Öbür taraftan Rusya karşıtı yönetimlerin olduğu Polonya, Estonya, Letonya ve Litvanya gibi Doğu Avrupa ülkeleri ise bizim bu zaferde, yani bugün kutlayacak bir şeyimiz yok. Çünkü biz Nazi işgalinden çıktık fakat komünist, e, komünist Rusların işgaline girdik diyorlar. Dolayısıyla her sene buralarda böyle siyasi tartışmalar geçiyor. Bugün Moskova'daki kutlamalara e, Putin'in daveti üzerine Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Tacikistan Cumhurbaşkanları, Ermenistan Başbakanı, ayrıca Belarus Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko katıldı ve orada böyle eski Sovyet ülkelerinin bir birlik dayanışma gösterisi e, havasına girdi. E, Fakat Ukrayna'da şimdi dokuz Mayıs günü Avrupa Günü ilan edildi. Dolayısıyla şu anda burada bu kutlanmıyor. Bir de ayrıca şunu söylemek gerekiyor. Ukrayna'da İkinci Dünya Savaşı yıllarında nüfusun çok büyük kısmı Sovyet ordusunu desteklemişti. Ee, sadece Batı Ukrayna'da Lviv, e, Rivne, e, Volyn o taraflarda e, bulunanlar e, bir kısmı Alman ordusuna destek vermişti. Bir kısmı ise e, Sovyet ordusuna karşı Almanlardan bağımsız olarak e, çarpışan bir gerilla örgütü var. U P A örgütü, Stepan Bandera'nın örgütü. Bir kısmı ise ona destek vermişti. Bu bahsettiğimiz Ukrayna'nın en batı kesimleri. Fakat onun dışında Ukrayna'nın bütün diğer bölgeleri Sovyet ordusuna destek vermiş durumdaydı ve aslında bugün bu zafer Sovyet ordularının, Sovyet halklarının ortak zaferi durumundaydı. Bugün eğer bu bu şekilde kutlanmıyorsa bu biraz tabii ki Rusya ile Ukrayna arasındaki çatışmanın da bunda büyük etkisi var ve ayrıca Putin'in bunu tamamen Ruslara mal etmeye çalışmasının da tabii bunda bu gelinen noktada büyük etkisi var. Mesela şunu hatırlayalım. Ukrayna'da Rusya, Rusya'ya yakın bir yönetim sayılabilecek Yanukoviç iktidara geldiği zaman, Yanukoviç Cumhurbaşkanı iken, yani Rus yanlısı bir adam Cumhurbaşkanı olmuş. Buna rağmen o dönemde Putin şunu söylüyor. Biz bu savaşı, İkinci Dünya Savaşı'nı Ukraynalılar olmadan da kazanabilirdik. Ruslar tek başına kazanabilirdi şeklinde bir demeç vermişti. Dolayısıyla bu gelinen noktada eğer dokuz Mayıs bütün Sovyet ülkelerini, eski Sovyet ülkelerini birleştirici bir bayram değil ise bugünkü bu bölünmüşlükte tabii ki Rusya'nın politikalarının da büyük payı var. Bunları değerlendirmeyi yine ve bölgeden gelişmeleri ben aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu günler diliyorum.